Start verilmek üzere. Şimdi start verildi ve koşu başladı değerli yarışseverler. 4 boy kadar geciken 11 numaralı Göze Çarpan oldu. İç kulvardan 1 numaralı Aziz Ağa numaraya çıktı. 7 numaralı Kayıp Prens'in önünde bir boy kadar fark yaptı. Bunların hemen dışından 4 numaralı Agah Bey hamle yaptı. O liderliği istiyor. 2 boy kadar geride. Üçüncüde 2 numaralı Lordum sarktı. Lordum'un bir boy kadar gerisinde kaldı. 7 numaralı Kayıp Prens. Kayıp Prens'in hemen bir boy kadar gerisine sokulan 5 numaralı Çetin Şah oldu. Koşunun son 800 metre start yerine doğru bir boy farkla yeniden liderliği 1 numaralı Aziz Ağa aldı. 4 numaralı Agah Bey'in önünde kaçıyor. 1,5 boy kadar geride 2 numaralı Lordum, 2 boy geride 7 numaralı Kayıp Prens. Kayıp Prens'in sağrısında 5 numaralı Çetin Şah. 4 boy kadar geride 6 numaralı Oganer'in gayretleri var. Oganer'in sağrısında iç kulvarda 9 numaralı Fırtına Yapış, 2 boy geriye 11 numaralı Göze Çarpan geldi ve son 600 metreye girdi atlar. 2 boy kadar önde 1 numaralı Aziz Ağa, ikincide 2 numaralı Lordum sarktı. 2 boy önüne geçti 4 numaralı Agah Bey'in ve son viraj dönüdü. Düzce orta kulvardan 1,5 boy farkla 1 numaralı Aziz Ağa önde çıktı. Hemen solundan 2 numaralı Lordum yüklenmeye çalışıyor. 2,5 boy kadar geride 9 numaralı Fırtına İbiş'in var. Yerdiminde 10 numaralı Ulvi'nin gayretleri var. Daha geri plandan 11 numaralı Göze Çarpan'ın da uğraşları var. Son 200'den sonra 2 numaralı Lordum geldi. 1 numaralı Aziz Ağa'yı yakaladı iki at. Başa baş oldular. 3 boy kadar geride Göze Çarpan var. Son 100 metreye de içerideki Aziz Ağa pes etmedi. Liderliği bırakmadı. Gerilerden Göze Çarpan'ın gayretleri var. Bir boy kadar Aziz Ağa önde. Göze Çarpan geliyor. Fotoyu bulan at. 1 numaralı Aziz Ağa mı, 11 numaralı Göze Çarpan mı? Kararı varış hakemleri verecek. 2 numaralı Lordum 3. oldu. 9 numaralı Fırtına İbiş 4. 7 numaralı Kayıp Prens de 5. geçti aynayı. 1 numaralı Aziz Ağa mı, 11 numaralı Göze Çarpan mı kazandı? Bunu foto finish resminde göreceğiz.